MC Yıkık.
06. Başkent.
Allah'ına kurban.
Ağlama anne.
Aa, içtim geceleri.
Serseri bedenim.
Yandım güzelim.
Sen mi göremedin?
Yaralarım benim.
Hep tuz istiyor.
Mangal yüreğim.
Seri göz istiyor.
MC Yıkık.
Dertliyim kardeş.
Sokak köpekleri Başım çatlıyor.
Gibi sana muhtaç. Yok mu tatminin?
Bu şarkı patlıyor. Biraz ses verin.
Uzun zamandır yoktum. Biri demiş sanayide. Şimdi de yazsınlar. Kral tekrar sahnede.